İnsanlar her ay birçok yapay zeka aracına veya online araca para harcıyor ama kimse bu yazılımları nasıl kendine özel kurup ücretsiz ve sınırsız şekilde kullanabileceğini bilmiyor. Bu videoda neredeyse hiç kodlama bilmeden nasıl sıfırdan kendi sunucunuzu kurabileceğinizi ve bunlara yapay zeka yazılımları yükleyebileceğinizi, işin en güzellerini bunları nasıl sınırsız ve ücretsiz şekilde kullanabileceğinizi gösteriyor olacağım. Bu video sadece bir eğitim videosu olmayacak. Aslında sizi aylık birçok abonelik masrafından kurtaran ve muhtemelen birçok kişi için de ufuk açıcı bir video olacak. Özellikle hani biraz böyle teknik bilginiz varsa, sunucu taraflarında bilginiz varsa sizin bile işinize yarayabilir. Çünkü birçok böyle sunucuyla haşır neşir olan insanlardan bile bu konuyu anlattığımda çok güzel tepkiler aldım ve işlerinin çok kolaylaştığını duydum. Açıkçası toplulukta da bununla ilgili bahsedilmişti. Topluluk demişken bu arada bu videonun haberini günler öncesinde ücretsiz yapay zeka topluluğumda duyurmuştum. Açıkçası önceden Discord ve Telegram gibi farklı yerlerde bulunan toplulukları kendi platformumuzda birleştirdik. Bunu da bana attığınız D M ve mailler sağladı diyebilirim aslında. Çünkü şu an benim ajansımdan hizmet almak isteyen işletmelerden dolayı bir süredir yoğunluk var ve bu yüzden kaynaklar ve bilgileri toplu olarak paylaşabileceğim bir topluluğa ihtiyaç olduğunu gördüm. Bu ücretsiz toplulukta da birçok kaynak, soru cevap ve network paylaşımı oluyor. Eğer yapay zeka ajansı iş modeline ilgiliyseniz veya bu alanda iş paylaşımı, yardıma ihtiyacınız varsa ya da sizinle aynı noktada buluşan insanlarla tanışmak istiyorsanız mutlaka topluluğa katılmanız lazım diyebilirim. Topluluğun linkini de şu an ekranda veya açıklama kısmında bulabilirsiniz. Oradan direkt ücretsiz şekilde kaydolabilirsiniz ve siz de topluluğa katılabilirsiniz. Şimdi videoya devam edecek olursak aslında bizim bu noktada iki şeye ihtiyacımız var. Bir tanesi sunucu alabileceğimiz bir yer ve ikincisi de bu sunucuyu kontrol edebileceğimiz bir sunucu kontrol paneli, sunucu kontrol yazılımı diyebilirim. Hatta zaten videonun ana odağı aslında bu ikinci nokta olacak fakat birazdan geliyor olacağız oraya. Şimdi sunucu alma noktasında da hem Türkiye'de hem de globalde birçok firma bulunuyor. Ve yani V P S sunucu dediğimiz e, şekilde bir aratma yaptığınızda internette birçok firmayla karşılaşabilirsiniz. Hani Türkiye tarafında Güzel Hosting veya Hostinger veya birçok şirket görebilirsiniz dediğim gibi. Global tarafta da ayrıca farklı şirketlerle karşılaşabilirsiniz. Benim bu noktada önerebileceğim birkaç tane şirketten biri aslında Hetzner sizin işinize yarayabilir. Fakat başlangıç seviyesindeyken pek fazla önermem. Hem maliyet açısından hem de biraz daha hani ilgilenme açısından. Fakat bizim bazı sunucularımızdan hani hem projede hem de kendi sunucularımızdan bazıları bu şirkette bulunurken bazıları farklı şirkette veya işte müşterilerin sunucuları farklı yerlerde olabiliyor. Fakat ben bu videoda size Contabo üzerinden anlatmak istiyorum. Çünkü bunun anlatmasının daha kolay olacağını düşündüm açıkçası. Contabo'ya ulaşmak için direkt contabo nokta com'a gidebilirsiniz. Bu web siteye geldikten sonra üstte V P S kısmından Cloud V P S'i seçebilirsiniz. Bizim aslında V P S'e ihtiyacımız olacak. V P S'te sanal sunucu diyebilirim. Yani internette sizin, şu an hiç bilmeyenler için söylüyorum, İnternette sizin bir bilgisayarınız olacak ve bizim, e, sunucu dediğimiz şey de aslında o internetteki bilgisayar olacak diyebilirim. Buraya geldiğinizde birçok paketle karşılaşacaksınız. Bu tamamen sizin bütçenize ve istediğiniz özelliklere göre değişiyor. Bu noktada hangisini alacağınız konusunda aslında biraz ChatGPT'ye vesaire bile danışabilirsiniz. Hani ben şunu şunu yapacağım, hangi sunucuyu almalıyım diye direkt ekran resmini gönderdiğinizde vesaire dahi yardımcı olacaktır. Fakat Mesela bu videoda örnek olarak ben V P S otuz paketinden gideceğim. Gayet kaynakları başlangıç için özellikle çok çok yeterli diyebilirim. Burada pakete select dedikten sonra karşınıza çıkan sayfadan ilk önce ödeme tipinizi seçmeniz gerekiyor. Bu tarafta işte bir aylık veya altı aylık ya da on iki aylık ödeme yapabilirsiniz. Şu an seçili olarak on iki aydan gidebiliriz. Region kısmında sunucunun hangi bölgede olacağını gösteriyor. Açıkçası biz zaten hani Avrupa'ya yakın olduğumuz için Avrupa sunucusunu yine tercih edebiliriz. Buradan devam edebilirsiniz. Aşağı indiğinizde Storage Type'da sizin S S D yani depolama olarak ne seçeceğinizi söylüyor. Bu tarafta S S D seçebilirsiniz veya N V M seçebilirsiniz. Ki benim tavsiyem N V M yönünde olacaktır. Çünkü S S D'ye göre daha hızlı çalışıyor diyebilirim. Aşağı indiğimizde Image'e geldiğimizde de burada sunucuya ne hazır olarak kurulu gelsin onu seçiyoruz aslında. Bu tarafta da birkaç tane yine sunucu kontrol paneli var. Sunucu kontrol yazılımları bulunuyor fakat biz farklı birinden yararlanacağız. Şu an siz bu videoyu takip ederek gidiyorsanız eğer Ubuntu'yu seçip yine buradan son sürüm Ubuntu'yu seçebilirsiniz. Aşağıya indiğinizde Auto Backup kısmında bu seçip seçmemek size kalmış. Fakat şu an çok temeldeyseniz, yani fazla bilginiz yoksa seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü bu Contabo tarafında direkt günlük yedekleme alıyor. Yani siz sunucuda bir hata yaptığınızda, herhangi bir yerde sıkıntı yaşadığınızda direkt Contabo'nun panelinden sunucuyu direkt bir önceki günün yedeğini çevirebiliyorsunuz. Yani biraz daha garantiye alıyor diyebilirim. Başlangıçtaysanız bunu seçebilirsiniz dediğim gibi. Networking kısmında bir şeye dokunmanıza gerek yok. yedinci madde Add-on'da da Add-ons'ta da herhangi bir şeye dokunmanıza gerek yok. sekizinci madde biraz önemli çünkü şundan dolayı önemli. Burada belirlediğiniz şifreyi unutmamanız gerekiyor. Mutlaka bir yere not edin. Bilgisayarınızda veya direkt manuel deftere not edebilirsiniz. Çünkü biz birazdan sunucu kontrol panelini kurmak için yani terminalden erişeceğiz sunucuya ve o zaman şifreye ihtiyacımız olacak ve şifreyi yazarken göremeyeceğiz. O yüzden bunu mutlaka kopyala yapıştır yapacağınız şekilde kaydedin ya da işte kağıda yazıyorsanız onu tek tek yazabileceğiniz şekilde yolunu bulun diyebilirim yani. Buraya şifrenizi de girdikten sonra normal klasik satın alma sürecinden devam ediyor olacaksınız. Bundan sonraki süreçte siz satın almayı tamamladığınızda bir iki saat içerisinde size bir mail geliyor olacak. Bu mail geldikten sonra elinizde sunucunun I P'si olacak ve siparişi oluştururken girdiğiniz şifre olacak. Şimdi o unutmayın dediğim şifre ve I P ile birlikte biz Mac'lerde terminalden, Google'da da C M D yani komut sistemi tarafından sunucuya erişeceğiz. Fakat bunun öncesinde bizim neye ihtiyacımız var? Videonun başından beri bahsettiğim sunucu kontrol paneline ihtiyacımız var. Bunun için de EasyPanel'i kullanacağız. EasyPanel dediğim şey aslında bizim Docker tabanlı olarak birçok uygulamayı konteynerlarla oluşturacağımız bir şey. Hiç teknik gelmesin gözünüze. Canlandırma açısından şöyle söyleyebilirim. Örneğin normal bir sunucuda siz işte bir yazılımı kurduğunuz ve başka bir yazılımı kurdunuz. Bunlar birbiriyle aynı yerde oluyor. Yani birinin başına bir şey geldiğinde, yani sunucuya bir şey geldiğinde vesaire hepsi etkilenebiliyor. Fakat Docker dediğimiz teknoloji aklınızda şöyle canlanabilir. Bildiğimiz konteynerlar var gibi düşünün. Hepsi birbirinden bağımsız. Örneğin siz N sekiz N kurdunuz, diğerini işte farklı bir yazılım kurdunuz, diğerine farklı bir yazılım veya üç dört tane N sekiz N kurdunuz. Hiçbiri birbiriyle bağlantılı değil. Herhangi bir N sekiz N'de bir konteynerde sıkıntı yaşadığınızda diğerini etkilemiyor.
Çünkü hepsi birbirinden bağımsız gibi. Bir teknik arkadaşlar muhtemelen hani basitleştirmemi anlayacaktır fakat hiç bilmeyenlerin de aklında bu canlanabilir diyebilirim. Peki burada neler kurabiliyoruz? Templates kısmına geldiğinizde burada onlarca farklı, yani neredeyse yüzlerce farklı yazılım görebilirsiniz. Yani herhangi mesela Booking, randevu alma yazılımından tutun işte N sekiz N, kendinize özel yapay zeka modelleri çalıştırabileceğiniz yazılımlar. Ya bilimum birçok yazılım bulabilirsiniz açıkçası burada. WordPress'ten veya işte Minecraft sunucusuna kadar birçok şey bulabilirsiniz diyebilirim. Şimdi hızlıca devam edecek olursak sizin az önce de söylediğim gibi eğer Mac kullanıyorsanız terminal kısmından veya işte Windows kullanıyorsanız C M D kısmından terminali açmanız gerekiyor ki video boyunca belki de böyle kod var bir şey yapacağımız tek yer burası diyebilirim. Sonrasında Mac'te terminali açtığınızda veya Google'da C M D'yi açtığınızda, ikisinde de şu an yazacağım şeyler fark etmiyor. S S H yaptıktan sonra, S S H yaptıktan sonra root yazıyorsunuz iki O ile ve at koyuyorsunuz. Ardından sunucunuzun I P'sini yazıyorsunuz. Dediğim gibi mailde bu size iletiliyor olacak. I P'nizi yazdıktan sonra Enter'a basıyorsunuz ve bu şekilde bir ekran gelecek. Buraya yes diyebilirsiniz. Sizin key'inizi kaydediyor olacak. Bilgisayara kaydedecek, yani bu sıkıntı bir şey değil. Yes dedikten sonra password'ünüzü soracak ve bu password kısmı sizin işte sipariş oluştururken girdiğiniz password aslında. O yüzden şu an siz bir şey yazsanız da onu yapıştırsanız da görünmüyor olacak, sıkıntı değil. Bir kere kaydettiğiniz yerden kopyalayıp buraya C T R L V veya işte Command V yaptıktan sonra buraya gelip şu an Command V yaptım ve Enter'a bastım. Sonrasında bu şekilde Contabo'nun yazısıyla bizi karşılıyor olacak. Yani şu anda sunucuya eriştik olacak. Eğer farklı bir firmadan aldıysanız da yine sizde o firmanın ismi veya işte hoş geldin vesaire gibisinden başarılı şekilde bir ekran geliyor olacak açıkçası. Eğer burada hata alırsanız zaten muhtemelen password'dan dolayı vesaire alırsınız. Çünkü çok basit bir komut dediğim gibi. S S H yazıp boşluk bırakıp root at I P'nizi girip Enter dedikten sonra sadece şifrenizi giriyorsunuz. Hani yes'e de bastıktan sonra bu ekran geldikten sonra, yani sunucuya giriş yaptığınız kesin olduktan sonra EasyPanel'in ekranına geliyorsunuz ve easypanel nokta i o adresinden bu web siteye ulaşabilirsiniz. Bu ekranda yer alan komutu kopyalayabilirsiniz. Komutu kopyaladıktan sonra direkt yapıştırıp Enter'a basarsanız biraz beklediğinizde o sizin sunucunuza şu an EasyPanel kuruluyor olacaktır. Bir süre bekleyebilirsiniz, birkaç dakika. Ardından terminalde kurulum yaptıktan sonra komut satırının en altında size I P'niz ve iki nokta üst üste üç bin yazacak bir adres verecek. Yani kurulum tamamlandıktan sonra en son işte bu adresten erişebilirsiniz tarzında. Bu arada beş on dakikada sürebilir, sizin sunucunuza da bağlı olmak üzere. Bu sonunda iki nokta üç bin gördüğünüz zaman aslında kurulum tamamlanmış oluyor ve sonrasında siz I P adresiniz ve iki nokta üst üste üç bin adresini direkt tarayıcıya yapıştırdığınızda EasyPanel'in kurulum ekranı gelecek. Oraya bir mail ve şifre girdikten sonra sizin ilk kullanıcı hesabınız oluşturulacak ve sonrasında zaten yine o giriş yapmak için aynı mail ve kullanıcı hesabını göreceksiniz. Şu an ben videoda kesinti olmaması açısından orayı hani kırpmak zorunda kaldım ve şu an örnek bir proje kurdum. Fakat sizde burası direkt sıfır, hiç proje olmuyor şeklinde görünebilir. Buraya geldikten sonra da sizin tek yapmanız gereken şey şu olacak. Ardından proje oluştura tıkladıktan sonra buraya oluşturmak istediğiniz proje ismini, İşte N sekiz N özelinde N sekiz N oluşturacaksanız direkt N sekiz N veya farklı bir isim vermek istiyorsanız o ismi yazdıktan sonra oluştur kısmına tıklıyorsunuz. Sonrasında proje içerisinde hangi servisleri aktif etmek istediğinizi bu kısımda veya sol taraftaki artı ikonundan belirleyebilirsiniz. Ardından bu servis ikonlarını tıkladığınızda burada size farklı servisleri gösteriyor olacak. Fakat işin en güzel yanı da şu. Şablonlar kısmına geldiğinizde videonun başında gösterdiğim o yazılımları, yani şablonları görüyor olacaksınız. Buradan birçok şablonunu yine kendi web sitesinden veya kurarak kendiniz deneyerek görebilirsiniz. Zaten EasyPanel'in ücretsiz versiyonunda üç tane projeyi ücretsiz oluşturabiliyorsunuz. Fakat bir sonraki ilk ücretli versiyonunu alırsanız sınırsız proje oluşturabiliyorsunuz. Başlangıçta ben ücretsiz versiyonunu bile size yeterli olacağını tahmin ediyorum açıkçası. Örneğin burada birkaçına değinecek olursam Activepieces dediğimiz yazılım. Diyelim ki mesela buna baktığınız zaman işte aşağıda bağlantılar web siteye tıkladığınızda o yazılımı tanıyabilirsiniz. İşte bu aslında birçok insanın Make, Zapier'e vesaire para ödemesine gerek kalmayacak yazılımlardan bir tanesi diyebilirim. Siz burada direkt akışlar oluşturuyorsunuz, birbirine bağlıyorsunuz. Zaten sağ taraftaki GIF'ten de görebilirsiniz bunu. Birden fazla böyle yazılımları birbirine işte Zapier ve Make'in yaptığı şeyi yapabilirsiniz. Yani N sekiz N'de yapamadığınız veya yarım kalan işlerinizi işte bu tarafta tamamlayabilirsiniz gibi. Ki zaten N sekiz N demişken buraya da arama kısmına N sekiz N yazdığınızda onu da yine burada kullanabilirsiniz. Yani bir önceki videolarda RepoCloud'dan vesaire de bahsetmiştim. O RepoCloud'a gerek kalmadan, yani tamamen kendi sunucunuzda tek aylık maliyet vererek hem N sekiz N'i hem farklı şeyleri direkt sınırsız şekilde kullanabilirsiniz. Aşağıya geldiğinizde de birçok yazılımla yine karşılaşabilirsiniz. Mesela Budibase veya Calcom'u yine kendiniz kurabilirsiniz. Aynı şekilde BotPress'i, mesela Change Detection gibi bir yazılım var. Bu belirlediğiniz web sitelerdeki değişiklikleri size bildiren bir yazılım. Bunun haricinde daha onlarca yazılım var. Hani bunların hepsini anlatmak inanın bir videoya sığmaz. Şu an ben size sadece yolun gidişatını gösteriyorum. Fakat burada kendiniz keşfederek işte herhangi mesela böyle ilginizi çeken veya tek tek yazılımların tıklayarak işte GitHub dosyalarını, dokümantasyonlarını ya da demolarını veya az önceki gibi web sitelerini inceleyerek ha bu neymiş, bu benim şu işime yarar vesaire gibisinden bilgi edinebilirsiniz dediğim gibi. Açıkçası ben EasyPanel'i keşfettiğimde gerçekten hani çok farklı bir boyuta gelmişti. Çünkü ajansımda da hani birçok şeyi hızlandırmamı sağladı. Örneğin N sekiz N kurulumu tarafındaki Docker kurulumu tarafında, Docker dediğimiz şeyi de birçok kişi biliyordur. Hani onun database'ini ayrı kurmak veya işte Docker'ı ayrı şekilde kurmak, bunların hepsini sunucuda ayağa kaldırmak vesaire biraz karışık olabiliyor. Bir yerde hata yaptığınızda tamamen tüm süreci etkileyebiliyor vesaire. Fakat burada siz örneğin yapay zeka hizmetlerinde abonelik sattığınız müşterilerinize de yine kendi sunucunuzda bu sayede hizmet verebilirsiniz. Çünkü birbirinden bağımsız olmuş oluyor. Veya müşterileriniz için aynı şekilde bunu kurabilirsiniz. Örneğin müşterinize direkt tak çalıştır paket satıyorsunuz. İşte yazılım paketini onlara direkt bu şekilde sunucu alıp tamamen EasyPanel kurup ve istedikleri hizmetleri onlar üzerinden, onların sunucuları içerisinde bu şekilde satabilirsiniz. Benim ajansımda da bu şekilde müşteriler de geliyor. Hani kimisi ben sunucuyla vesaire uğraşmam, bilgim yok vesaire diyor. Hani onları biz kendi sunucularımızda barındırıyoruz. Aylık abonelikle çalışıyoruz. Veya işte ilgilenebilecek ekipleri olanlar ya da kendileri bilgisi olan hani daha küçük ölçekli işletmelerde vesaire, fakat teknik bilgisi olan işletmelerde bu şekilde çözümler de sağlayabiliyoruz. Umarım video faydalı olmuştur.
Videonun başında da bahsettiğim gibi eğer siz de yapay zeka ajansı iş modeline ilgiliyseniz ücretsiz yapay zeka topluluğuma katılabilirsiniz. Tekrardan linki şu an ekranda ve açıklamada görüyor olacaksınız. Mutlaka katılmanızı tavsiye ederim dediğim gibi. Uzun zamandır video atamıyordum. Açıkçası videoların arasında biraz zaman doluyor. Çünkü gerçekten ajans tarafında da büyük bir yoğunluk var. Çünkü videolarımızı izleyen işletmelerden ve bizim networklerimizde olan işletmelerden oldukça fazla yapay zeka hizmeti talebi geliyor. Bunlardan dolayı da biraz zaman ayırmakta zorlanıyorum açıkçası. Fakat yavaş yavaş hani bu tarafta da ilgi olduğunu gördükçe hem kaynak paylaşımı tarafında hem de bir topluluğu daha çok güçlendirme adımında bu tarafa da zaman ayırmaya gayret ediyoruz. Umarım bu video sizin için de faydalı olmuştur. Daha fazlası için beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız aşağı yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan noktaları da yine toplulukta paylaşabilirsiniz ya da Instagram D M'lerde veya mailden bana ulaşabilirsiniz. Instagram hesabımda yine şu an ekranda görüyor olacaksınız. Takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.